Ne? Okul sütü mü? Biraz televizyon izleyeyim. Okulların açılmasına iki hafta kaldı. Öğrenciler okulların açılmasını sabırsızlıkla bekliyor.
Ne? Okullar mı açılıyor?
Umarım bu sene daha başarılı olurlar.
Hayır!
Benim bir şeyler yapmam lazım. Okul açılıyor. En iyisi bir yerimi kırayım.
Aa! Boyun, boynum tutuldu lan.
Doktor bey, iyileşecek miyim? E, raporlarıma bakayım. En az iki ay böyle duracaksın. Oley, okula gitmiyorum. Aa, boynum. Boynum. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Benim adım Yüşa. Biliyorsunuz ki okulların açılmasına az kaldı. iki hafta gibi bir süre kaldı. Ben de böyle bir e, video yaptım. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. E, kanala hala abone değilseniz abone ol tuşuna da basmayı unutmayın. Şuraya tıklayarak da diğer videoma gidebilirsiniz arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.